Altınoluk Yayınları sunar. Altın Silsile. Osman Nuri Topbaş. 33 Muhammed Esad Erbili rahmetullahi aleyh 1847 1931. Hicri 1264, Miladi 1847 senesinde Musul vilayetinin Erbil kasabasında doğmuştur. Babası Erbil'deki Halidi Tekkesi Şeyhi Muhammed Said Efendi'dir. Dedesi Halid-i Bağdadi Hazretlerinin halifesi Hidayetullah Efendi'dir. Hem baba hem de anne tarafından seyittir. Esad Efendi rahmetullahi aleyh, zahiri ilimleri genç yaşta ikmal etti. Babasının irşat zamanına yetişemediği için zamanın kutbu irşadı Taha el-Hariri Hazretlerine intisap etti. Bir sene sonra tarikate girmek isteyenlere ders talimine mezun oldu. 5 sene sonra da üstadının emriyle onun makamında irşada başladı. Esad Efendi rahmetullahi aleyh, icazet aldığı 1875 senesinde hac vazifesini ifa etmek üzere Hicaz'a gitti. Hac'ta iken şeyhinin vefatını öğrenmesi üzerine İstanbul'a geldi. Halinin kemalini gören kadirşinas insanlar etrafına toplanmaya başladılar. Fatih Camii Şerif'inde verdiği derslerde ilmi kemali de fark edilince, Bayezid dersiamlarından Hoca Yekta Efendi ve benzeri önde gelen bazı zevat kendisine intisap etti. Yüksek ilim, irfan ve fazileti kısa zamanda bütün İstanbul'da duyulan Esad Efendi'yi Sultan II. Abdülhamid'in damadı Halit Paşa saraya davet etti ve kendisinden 1,5 sene kadar Arapça ve dini ilimler tahsil etti. Esad Efendi Nakşibendiye'den icazetli iken, ayrıca Abdülhamid Birifkani'den Kadiri icazeti aldı.
Daha sonra Kelami dergahına tayin edilerek orada irşat faaliyetlerine devam etti. Fatih ulemasından ve diğer kesimlerden çok sayıda kişi kendisine intisap ederek sohbet ve zikir halkalarına katıldı. Bunlar arasında daha önceleri tarikate intisabı sapıklık sayanlar da bulunmaktaydı. Bunlar Esad Efendi'nin derslerine devam ettikçe bu tür taassuplardan vazgeçerek samimi birer mürid oldular. Dergaha gelip gidenler arasında alimler, reisül kurralar, dersi amlar, paşalar, yüksek idareciler, zabitler ve münevverlerden tutun da halkın her sınıfından insan vardı. Yüksek rütbeli subaylar, memurlar ve zenginler, eski ve solmuş elbiseler giyen yoksullarla gerçek bir din kardeşliği içinde diz dize otururlardı. Esad Efendi Hazretlerinin ilmi ve manevi liyakatini gören Sultan II. Abdülhamit Han, onu Meclis-i Meşayih azalığına tayin etti. Meclis-i Meşayih, tekkeleri teftiş etmek ve idari işlerine bakmak üzere 1866 yılında Şeyhülislamlığa bağlı olarak kurulan müessese. Esad Efendi rahmetullahi aleyh, Sultan Mehmet Reşat zamanında ise bu meclisin reisliğine tayin edildi. Sultan Reşad'ın da muhabbetini kazanan Esad Efendi, Surre Emini olarak hacca gönderildi. Surre Emini, her sene Haremeyne gönderilen Surre-i Hümayun'un idaresi kendisine verilen memur. Surre Eminliği çok şerefli bir vazife olduğu için, bu vazifeye dindarlık ve doğrulukla tanınmış olan yüksek rütbeli askeri, mülki veya ilmi memurlardan biri tayin olunurdu. Esad Efendi rahmetullahi aleyh, insanların irşadı ve terbiyesi için çok gayret sarf ederdi. Daha fazla insana hidayet ulaştırmak ve hizmet edebilmek için İstanbul'un ve diğer şehirlerin en ücra köşelerine kadar gider veya halifelerini gönderirdi. Kelami dergahının yanında başka dergahlarda da irşat faaliyetleri olurdu. Bu sebeple Anadolu'nun her tarafında talebeleri olduğu gibi Bosna ve Arnavutluğa kadar tesiri uzanmıştı. Esad Efendi rahmetullahi aleyh, güler yüzlü, tatlı sözlü, vakar sahibi, kadri yüce bir hak dostuydu.
Onun en dikkat çeken yönü, eserlerinde de kendini gösteren tevazu, mahviyet, şefkat ve nezaketidir. O kendisinde kesinlikle bir varlık görmezdi. Hiçliğe bürünmüş zarif gönlü, vuslat arzusuyla yanıp kavrulan bir hak aşığıydı. Muhataplarına hep şefkatle hitap eder, daima nazik ifadeler kullanırdı. Esad Efendi rahmetullahi aleyh, maddi ve manevi yönden engin bir kültüre sahipti. Bütün İslami ilimlere vakıftı. Ruhunu büyük ahlaki meziyetlerle tezyin etmişti. Edebi yönü de kuvvetliydi. Bilhassa şiirlerindeki ilahi aşk terennümleri zirve teşkil edecek derinlikteydi. Onun dört dilde pek çok şiir ihtiva eden divanından bir şiiri teberrüken burada zikretmek istiyoruz. Tecellayı cemalinden Habibim nevbahar ateş, gül ateş, bülbül ateş, sümbül ateş, hakühar ateş. Habibim, senin güzelliğinin tecelli ederek ortaya çıkmasından dolayı, sana aşık olan ilkbahar dahi ateş kesilmiş. Gül ateş, bülbül ateş, sümbül ateş, toprak ve diken bile aşk ateşi içinde. Şua-ı afitabındır yakan bir cümle uşşakı, dil ateş, sine ateş, hem dü çeşmi eşkbar ateş. Bütün aşıkları yakan o mübarek yüzünün güneş gibi parlak nurudur. Bu sebeple gönül ateş, kalp ateş, aşkınla ağlayan şu iki göz dahi ateş. Hayali şem'i ruyinle acep mi yansa canu dil, nigarım gel de gör kalbimde ateş, ahuzar ateş. Güzel yüzünün hayal ve hasretiyle can ve gönül yanıp kavrulsa, bunda şaşılacak ne var? Habibim, gel de kalbimdeki, feryadımdaki ateşi gör. Ne mümkün bunca ateşle şehidi ışkı gasletmek. Ceset ateş, kefen ateş, hem ab-ı hoş güvar ateş.
Bu kadar ateş içinde aşk şehidini gasletmek ne mümkün? Zira ceset ateş, kefen ateş, tatlı su bile ateş kesilmiş. Ben el çektim safayı haturu aramı canımdan. Safa ateş, cefa ateş, firar ateş, karar ateş. Ben gönlümün safa bulup rahata kavuşması arzusundan vazgeçtim. Zira safa ateş, cefa ateş, kaçmak ateş, kalmak ateş. Ne yapsam bu dili mahzunu mesrur eylemem şahım. Gam ateş, gamgüsar ateş, temennayı mesar ateş. Sultanım, ne yapsam bu mahzun gönlümü sevindiremem. Zira dert ateş, dert ortağı ateş, hatta sevinme arzusu bile ateş. Ümidi afiyet besler mi Esat yardan? Haşa! Saçar oldukça gözden ol nigarı gülizar ateş. O gül yüzlü güzel sevgili gözlerinden aşk ateşi saçıp dururken haşa! Esat hiç yarinden kendisine rahatlık ve huzur vermesini ümit edebilir mi? Bu misalden de anlaşılacağı üzere Esat Efendi Hazretlerinin şiirleri ve mektupları hep bir gönül yangınını ifade eder. Onun dertli gönlünden yükselen yanık feryatlar, sanki Mevlana Hazretlerinin hamdım, piştim, yandım sözünün müşahhas bir misali ve bir aksi sadasıdır. Osmanlı Cihan Devleti'nin sona erip Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda tekkelerin kapatılması üzerine sokağa çıkmamaya karar veren Esat Efendi rahmetullahi aleyh, Erenköy'deki hanesinde inzivaya çekildi. Ömrünü Allah yolunda hizmet ve irşatla geçiren Esat Efendi Hazretleri, maalesef maruz bırakıldığı ağır bir zulmün neticesinde zehirlenerek 84 yaşında şehiden vefat etti. 3-4 Mart 1931 gecesi. Esat Efendi rahmetullahi aleyh, sanki kendi istikbalini yani şehiden vefat edeceğini şu beytinde kerameten haber vermekteydi.
Ne mümkün bunca ateşle şehidi ışkı gasletmek. Ceset ateş, kefen ateş, hem ab-ı hoş güvar ateş. Cenab-ı Hak cümlemizi şefaatine nail eylesin. Amin. Ancak hak dostları fani hayatlarından sonra da irşatlarına devam ederler. Onlar eserleriyle, mektuplarıyla, şiirleriyle ve en mühimi de yetiştirdikleri kamil insanlarla manevi hayatlarını müminlerin gönüllerinde sürdürürler. Esad Efendi Hazretlerinden bize kalan en mühim miraslardan biri, onun mektuplarındaki kıymetli ikazlar, irşatlar ve hikmet dolu ifadelerdir. Onun gönülleri ihya eden nasihatleriyle dolu mektuplarının yer aldığı mektubatından seçtiğimiz bazı kısımları istifadenize sunmak istiyoruz. İhlas. Bütün gaybları en iyi şekilde bilen Cenab-ı Hak, ibadetlerin suretleriyle birlikte kulluk vazifesinin ifasını da ruh ve ruhaniyetin en derin ve en hassas noktasından bekler. Tarikatte feyz alma ve terakki, yalnız zikir ve evradın çokluğuna bağlı değildir. Bu hususta kalbi ihlas ve samimi muhabbetin de büyük bir tesiri olduğu ehline aşikardır. Cenab-ı Hakk'a itaat etmeyen ve şer'i emirleri nazarı itibara almayan günahkarlar, hiçbir zaman ve mekanda Evliyaullah'ın inayet nazarıyla baktığı ve teveccühlerine nail olan kişilerden olamazlar. Malum olduğu üzere feyz alıp terakkiye medar olabilecek hasletlerin başında ihlas ve muhabbet gelir. Ebedi saadet ve selamet, ihlas ve muhabbet ağacının meyvesidir. Bu aciz kardeşiniz hala imanın aslını ikmale çalışıyorum. Kelime-i tevhidi dil ve hal ile zikretmeye gayret ediyorum. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın dışında bir matlub, sufi lisanıyla bir put kalpte mevcut oldukça, La ilahe illallah demek zordur. Söylense bile manen kabule şayan ve vuslata vesile olacağı şüphelidir. La ilahe illallah diyen cennete girer buyurulmuşsa da, diğer bir hadis-i şerifte muhlisan, ihlasla kelimesi de zikredilmiştir.
Taberani bu hususta şu açıklamayı yapar. Onun ihlası nedir sualine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onu Allah'ın haram kıldığı şeylerden muhafaza etmesidir cevabını vermişlerdir. Riya, kibir, haset, tamah, cimrilik gibi kalbi hastalık ve kötülüklerden nefsi temizleyerek niyeti halis kılmak çok mühimdir. İnsan vücudunda mide ve safrayla alakalı hastalıklar varken, en lezzetli yiyeceklerin bile tadının kalmayacağı, onlardan bir fayda hasıl olmayacağı malumdur. Aynı şekilde yukarıda zikredilen kalbi hastalıklardan biri, bilhassa da birkaçı varken, Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak ve Rıdvan bahçelerinin nimetlerine kavuşmak için yalnız zahiri ibadetler kafi gelmez. Allah Teala, dikkat edin, halis din yalnız Allah içindir buyurmuştur. Ez-Zümer 3. Mevlam, o ihlaslı kulluk ve ibadeti bizlere ihsan buyursun. Amin. Tabiînin büyük alimlerinden İmam Zühri'ye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kim la ilahe illallah derse cennete girer hadisi şerifi sorulmuştu. İmam Zühri rahmetullahi aleyh, bu hüküm İslam'ın ilk günlerinde farzların, emir ve nehilerin nüzulünden önceydi buyurdu. Yani din kemale erdikten sonra, kitap ve sünnetin bütün hükümlerinin hayata geçirilmesi ve yaşanması zaruridir. İstikbal endişesi. Hakiki istikbalin ebedi hayat, yani ahiret olduğuna dikkat çeken Esat Efendi rahmetullahi aleyh şöyle buyurur. Akıl ve irfanıyla diğer mahlukattan ayrılan insanlar arasında bir fert var mıdır ki, ikbal sahibi olmayı arzu etmesin, istikbalini temine gayret etmesin, elbette yoktur. Fakat gerçek istikbali idrak edemeyenler, yani ilk adımı kabre olan ahiret yolculuğunu göz önüne alamayanlar da şüphesiz çoktur. Bu gibi din kardeşlerimden istirhamım şudur. 1.
En fazla yaş hududu 100 seneyi bile geçmeyen dünya hayatı ile sonsuzluğu tasavvur olunamayan ahiret hayatını karşılaştırarak ehemmiyet derecelerini mukayese buyursunlar. 2. Dünya huzurunun ve cismani ihtiyaçların ancak can ve malı cömertçe bezlederek temin edildiği nasıl herkes tarafından kabul edilmiş bir hakikatse, aynı şekilde Allah Teala müminlerden canlarını ve mallarını cennet mukabilinde satın almıştır. Et-Tevbe 111 ayeti kerimesi gibi kat'î delillerle sabit olduğu üzere, uhrevi saadet ve ebedi selamete de yüce şeriat ve tarikat ölçülerine itina ile uyup, can ve mallara ait bütün emir ve tekliflerine kulak vermekle erilebileceğini düşünsünler. 3. Yalnız ehli imana hitaben şeref sadır olan, ey mümin kullarım! Siz yüce yaratıcınızın emir ve nehilerine itaat ederek, kendinizi ve güzel bir terbiye vermek suretiyle ailenizi cehennem azabından kurtarınız. Et-Tahrim 6 ayeti kerimesinin ehemmiyetini tasvir ve o surette hareket tarzlarını takdir eylesinler. Şüphesiz alim ve hakim olan Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'inde asla fazla bir ifade yoktur. O katiyen lüzumu olmayan bir emri vermez. Herkes bilir ki, edebiyatla meşhur ve ilim irfan sahibi kişilerden bile lüzumsuz bir konuşmanın sadır olacağına ihtimal verilmez. Cenab-ı Hak, şiddetli kış gelmeden önce kömürün lüzumunu hisseden dünya aklını vermiş olduğu gibi, kabrin karanlığını görmeden evvel onu nurlandırmanın lüzumunu anlayıp idrak edecek bir ahiret aklını da cümlemize ihsan buyursun. Ölümden sonraki faydasız pişmanlıklardan muhafaza eylesin. Amin. Kemal sahipleri arasında kullanılan temini istikbal, geleceği garantiye almak sözü, fani dünyada sınırlı olan hayatımızın ikmaline yarayan şeylere ait olmasa gerektir. İleri görüşlü ve hakikate nazar eden akıllı kişilerin istikbal kelimesinden en büyük maksadın ebedi olan ve herkesin kendi başına hesap vereceği ahiret hayatı olduğunu basit bir mütalaa ile kabul edeceği açıktır.
Binaenaleyh, hayat sermayemizden kaybettiğimiz zamanlar içinde teessüf edilecek bir saniye varsa, o da istikbal teminine medar olan zikir ve tefekkürden uzak geçen demlerdir. Cenab-ı Hak, zat-ı âlinizi şu fakir bendenizle beraber vakitlerini gafletle zayi edip bilahare pişmanlık duyan kullarından eylemesin. Kulum beni zikrettiğinde ben onunla beraberim. Hadis-i kutsisine mazhar olan sadık kullarının arasına dahil buyursun. Amin. Bütün mülk ve melekutun sahibi olan Allah Teala kıyamet günü kullarını hesaba çekerken, ey kulum! Senin hayatın ve ölümün, yükselmen ve düşmen, genişlik ve sıkıntın, sıhhat ve afiyetin, elhasıl her nefesin benim kudret elimde olduğu halde, yasaklamış olduğum bir fiili ne cesaretle işledin? Saadetinin düşmanı olan melun şeytana hangi akılla itaat edebildin? Ey kulum! Beni görmez bilmez mi zannettin? Yahut kendin gibi aciz bir kula karşı lüzumlu gördüğün haya ve hürmeti bana karşı lüzumsuz mu sandın? Buyurursa, acaba ne cevap vereceğiz? Hangi feylesofun aşırı zekasından, hangi avukatın engin bilgisinden istifade edeceğiz? Eyvah, yazık! Esat Efendi rahmetullahi aleyh bir mektubunda şu manaya gelen bir şiiri nakleder. Senin bu alemdeki sermayen sadece bir kefendir. Onu da ya götürürsün ya götüremezsin, endişeliyim. Zikir. Esat Efendi rahmetullahi aleyh, manevi evlatlarına devamlı zikir halinde bulunmayı tavsiye ederek şöyle buyururdu. Cenab-ı Hak kalp gözünüzü nurlandırsın. Nasıl ki gül yaprağının her noktasında gül suyu mevcut ise, aynen onun gibi sizin kıymetli vücudunuzun her zerresini de muhabbet ve daimi zikrin hoş kokusuyla güzelleştirsin. Amin.
Cenab-ı Hak bir an bile kullarından gafil olmadığı gibi, şeriatın şerefli çizgisinde hareket ederek, Rabbini hatırından hiç çıkarmayan kullarını da çok sever. İşte bu sebeple fakirane ricam şudur ki, bu yüce şereften mahrum kalmayalım. Nefsani muhabbetlere meftun olmuş bir kalple Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmayalım. Letaiflerin hepsi tasfiyeye muhtaç olduğundan, bir hak yolcusunun sırasıyla bütün latifelerini zikre alıştırması zaruridir. Bir insana gusül gerektiğinde nasıl vücudunun her yerini, hatta her noktasını yıkaması lazımsa, gönül alemini tasfiye etmek isteyen bir kişinin de bütün letaifleriyle, hatta vücudunun her zerresiyle zikretmesi zaruridir. Bir kimse hizmet etmeyi ve bu hizmetinin karşılığında dereceler kazanmayı arzu ederse, yalnız Cenab-ı Hakk'a hizmet etsin. Onun dışındakileri ölü gibi faydasız ve zararsız kabul etsin. İşte o zaman La ilahe illallah kelimesini hakkıyla ifade etmiş ve fiilen yaşamış olur. Malum haliniz, Allah ismi şerifi Esma-i Hüsna'nın hepsini kendinde toplayan ve Cenab-ı Hak için alem olan yüce zatına has bir isimdir. O halde La ilahe illallah demek, Allah'tan başka lütfeden, ondan başka himaye eden, ondan başka rızık veren bir ilah yoktur demektir. Buna göre insan, kamil bir mümin olmak için bu zikri şerifle kalbini ihya etmeli ve bu yüce kelimeyi kalp alemine nakşetmeye itina göstermelidir. Cenab-ı Hakk'ın zikir ve fikriyle ihya olunan vakitler, sulh, sükun, huzur, feyz ve ruhaniyet ikliminin husulüne vesile olacağından, bu vazifeyi ifa eden tasavvuf erbabının sıhhat, afiyet ve tam muvaffakiyeti için dua etmek lazımdır. Bu sebeple Rabbim ömür verdikçe, bu temiz ve nezih vazifeyi yerine getirmeye, onun lütfuyla gayret edeceğim tabiidir.